Peki e, bazı veri ihlal bildirimlerinin kurum internet adresinde yayınlandığını görüyoruz. E, bunlar hangi kriterlere göre yayınlanıyor başkanım?
Evet. E, tabii kurul kendisine intikal eden bütün veri güvenliği ihlal bildirimlerini yayınlamıyor.
Hı hı.
E, bunlar için kriterler var. E, bu kurulun kararlarıyla oluşmuş. Mesela bunları da bir bütün olarak değerlendiriyoruz. E, bazen bir tanesi yeterli olmayabilir.
Evet.
Bunlar neler? Mesela etkilenen kişi sayısına bakıyoruz. Sayı önemli ama tek başına yeterli değil. Çünkü bazen sayı tespit edilemediği durumlarda da biz yayınlıyoruz.
Tabii.
Ee, bir başka kriter ihlalden etkilenen kişisel veriler. Bunların niteliğine bakıyoruz. Eğer e, özel nitelikli kişisel veriler ihlal edilmişse yayınlama e, daha ön plana çıkıyor. Ama yine e, tek başına yeterli olmayabilir. Etkilenen kişi gruplarının kimler olduğu, yani bir veri güvenliği ihlalinden e, müşteriler mi ya da o, o şirketin e, çalışanları mı etkilendi? E, bunlar da önemli. E, ilgili kişilere bildirim yapılıp yapılmadığı, buna bakıyoruz. Veri güvenliğine ilişkin yükümlülükler yerine getirilmiş mi? Yani veri güvenliği ihlali meydana e,